Merhaba, ben Yankı İçöz. Yeni bir yayınla karşınızdayım. Şimdi bugün ne diyeceğiz? Bugün yine Afganistan diyeceğiz. Çünkü Afganistan'da değerli izleyenler önemli gelişmeler oluyor. Bakın burası Afganistan Havaalanı, Uluslararası Havaalanı. Dünden beri bir kaos hakim ve bu kaosu bastırabilmek için özellikle Amerikan askerleri ciddi anlamda güç sarf ediyor. Nedir Afganistan Kabil Uluslararası Havaalanı'nda durum? Şimdi hazırda bekleyen uçaklar var. Bir taraftan inip vatandaşlarını tahliye etmeye giden uçaklar var. Türk Hava Yolları gibi ki bunlar da vatandaşlarını tahliye edebilmek için 10 saate varan bekleyişler yapmak zorundalar. Çünkü havaalanının emin olun temizlenmesi gerekiyor değerli izleyenler. İş böyle olunca da ciddi anlamda da bir kaos hakim oluyor. Çünkü Afganlar kaçmak için şu an havaalanına gitmiş durumdalar ve orada kalkan uçaklara rastgele kendilerini bırakmak istiyorlar ki görüntülerde de gördüğünüz gibi. Yani öyle görüntüler var. Birazdan onları da göstereceğim size. İnsanlar uçakların iniş takımlarına biniyorlar kaçabilmek için ve yüzlerce metre yüksekten aşağıya düşüyorlar. Böyle bir durum, böyle bir kaos hakim bölgede. Şimdi önce bir alana bakalım. Yani şu görüntüyü durduralım. Bakın gördüğünüz gibi burası Kabil Uluslararası Havaalanı. Bu havaalanında şöyle bir durum var değerli izleyenler. Hemen onları size aktarayım. Burası Türkiye'deki Diyarbakır Havaalanı gibi, Bursa'daki Yenişehir Havaalanı gibi bir havaalanı. Yani bir kısmı askeri, bir kısmı sivil havaalanı. Askeri kısım Amerika'nın kontrolünde. Yine Türk askerleri var, işte Azerbaycan askerleri var, İngiliz askerleri var. Şu an bölgede Amerika ve İngiltere vatandaşlarını tahliye etmeye çalışıyor. Bir taraftan Türkiye de bunu yapmaya çalışıyor ve askerler orada güvenliği sağlamaya çalışıyorlar. Sivil tarafa baktığımızda ise sivil tarafa Afgan vatandaşlar gidiyorlar. Ülkeden kaçmak için gidiyorlar. Ve bu da büyük kaosa sebep oluyor. Çünkü pist ortak. Pist ortak olduğu için de pistin üzerinde zaman zaman işte yanda göründüğü gibi manzaralar oluyor. Bakın yürütelim görüntüyü. Böyle durumlar hakim. Bir Amerikan kargo uçağına binmek isteyen Afganları şu anda görüyorsunuz zaten ekranda. Tamamen böyle bir kaos hakim. Askerler bir taraftan pisti temizliyor. Özellikle Amerikan askerleri dün bölgede çok sayıda ateş açtı ve bunun sonucunda da hayatlarını kaybedenler var değerli izleyenler açıkçası. Bakın şu an görüyorsunuz ateş açma sonucunda yaralananlar ve hayatlarını kaybeden Afganları görüyorsunuz. Bakın Amerikan askerlerinin şu an ateş açmalarını izliyoruz. Havaalanındaki güvenliği sağlayabilmek için. Çok ciddi görüntüler var bölgeden. Birazdan o görüntüleri de göstereceğim sizlere. Ama şu an bakın Amerikan askerlerini görüyorsunuz.
siper almışlar ve bölgede uçaklarına aslında yol açmaya çalışıyorlar Afganlara karşı ve bu uçaklar işte Amerika Birleşik Devletleri gibi, Türkiye gibi, İngiltere gibi yerlere gidiyor. Bir uçak 300 kişi kapasiteliyken bir anda bir bakıyorsunuz 1000 kişi uçaklara doluşmuş ve bir arayış içerisine giriyor. Burada hem kadınlar var hem erkekler var değerli izleyenler. Çok ciddi bir kaos var. Bakın bu görüntüye özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Uçaklar kalktıktan sonra iniş takımlarına binen Afganlar dayanamıyorlar tabii ki de oradaki yüksekliğe, işte baskıya, basınca ve uçaktan aşağıya düşüyorlar. Yani ülkeden kaçabilmek için bunları göze almışlar. Hatta arabaları çamurlukları vardır. Düşünün, uçağın tekerleklerinin üzerindeki o alana tutunup da bölgeden gitmek isteyenler var. Asıl daha net olan görüntüyü birazdan göstereceğim sizlere. Burada da ciddi anlamda daha net belli oluyor. Bakın şu an düşen insanlara pistte bakıyor Afganlar, gidiyorlar yanlarına. Çatıların üzerine de düşenler var. Onların bir taraftan cenazelerini kaldırmaya çalışıyorlar. Bakın evet, bu görüntü. Asıl görüntü bu. Hemen bakın, iki tane karartı göreceğiz bölgede. Bu değil, bir sonraki görüntüde size göstereceğim. Ama bölgeye gidenlerden de şöyle bir şey söyleniyor. Afganlar, bölgeden gelenler daha doğrusu şöyle bir şey söylüyor. Afganlar sivil taraftalar, askeri tarafta değiller. Taliban da bir taraftan havaalanının etrafına gelmiş durumda. Askeri alana geçmiyor aslında. Evet, bu görüntü yine o büyük kaçışla ilgili. İnsanların öyle noktalara sarıldığını göreceksiniz ki, bakın uçak giderken insanlar bir kaçış yolu aramakta. Uçağın üzerine bu şekilde yaslanarak gitmeye çalışıyorlar. Elbette böyle gitmeleri mümkün değil. Düşüyorlar bu nedenle. Evet, az önce de bahsettiğim gibi bir taraf sivil, oraya giremiyor, orada insanlar var. Askeri bir tarafa giremiyorlar Amerika'nın kontrolünde. Şimdi Türkiye'ye gelecek olan Türk Hava Yolları uçakları da Türk yolcuları aldıktan sonra pisti Türk askeri, 600 Türk askeri ve 120 Azerbaycan askeri orada. Pisti onlar zor kullanarak temizliyorlar, pisti boşaltıyorlar ve bu şekilde Türk uçaklarını oradan çıkarıyorlar değerli izleyenler. Bu bir CNN kanalı, CNN International yayın yapıyorlar. Bu muhabiri gördük şimdi. Muhabir dün biraz daha açık giyinmişti ama bugün Taliban'ın gelmesiyle birlikte o da bölgesel, daha doğrusu Taliban'ın istediği gibi giyinmiş. Bir muhabirde makyajın dahi olmadığını gördüm. Öyle bir hazırlık var şehirde. Özellikle kadın resimlerinin üzerleri kapanıyor. Kadınlar özellikle. Şimdi bakın, Taliban bu duruma ses çıkarmıyor ama Bir dünyada sempati kazanmaya çalışıyor. Aslında görüşleri bu değil. Normalde Afganistan'da böyle bir durumla karşılaştıklarında o kadına rejim cezası verirlerdi. Taşlayarak öldürme cezası verirlerdi ki ne kadar acı bir durum. Bu CNN'in muhabiri de orada görev yapıyor ama büyük ihtimalle çok vakit kaybetmeden, çok geçmeden ülkesine geri çağrılacaktır. Evet, bu görüntüye bakın. Bu görüntüde bakın insanlar, iki insan düşüyor bölgede. Gördünüz mü? İşte böyle bir kaçma durumu söz konusu Afganistan Kabil'de. Yani Afganistan'da şu an şöyle bir durum var aslında. Evet, bu da Taliban'ın sokaklara hakim olmasıyla ilgili bir durum. Biraz bu görüntüler ilerlerken normal hayat, işte tam da bu noktada şunu söyleyeceğim size. Bir taraftan da normal hayat devam ediyor Afganistan'da, Kabil'de. Bu görmüş olduğumuz kişiler biraz daha havaalanındaki kişiler çok fazla değil. Yani Kabil'in nüfusunun çok da küçük bir kısmı. Yürüyerek işte o İran üzerinden geçip Türkiye'ye gelenlerin sayısı bilinmiyor. Çok fazla oldukları söylenenler arasında. Bir taraftan da insanların bankalara hücum ettiğini söylüyorlar ki oradaki paralarını çekip uçak bileti alsınlar ve başka bir ülkeye iltica edebilsinler, sığınma hakkı talep edebilsinler. Özellikle Afganistan'ın da biraz daha durumu iyi olanlar Hindistan'ı tercih ediyorlar. Hindistan yakın olduğu için uçakla hemen Hindistan'a gidiyorlar değerli izleyenler. Hindistan'ı tercih ediyorlar. Böyle de bir durumları söz konusu. Bir taraftan Taliban'ın bölgedeki hakimiyet çalışmaları, şehirlere girme çalışmaları da devam ediyor kamyonetlerin üzerinde. Biraz Taliban'ın kuruluşuyla ilgili bilgi vermekte yarar var. Taliban, Rusya'nın Afganistan'da olduğu yıllarda Amerika tarafından örgütlendirilmiş bir yapı aslında. Rusya'ya karşı milis kuvveti oluşturuldu. Ve şimdi de büyük ihtimalle bu Amerika çekildikten sonra geçmişteki durumla ilgili bir anlaşma sağlanmış olabilir ve bu şekilde Taliban da Afganistan'a sahipleniyor olabilir düşüncesi hakim. Bu arada Çin'den bir açıklama geldi. Çin Taliban'ı kabul etti. Bundan sonra iyi bir şekilde çalışacağımızı düşünüyoruz şeklinde bir açıklaması var Çin'in. Bir taraftan Pakistan da çok uzak değil Taliban'a, tanıyabilir. Keza Türkiye ile ilgili durum muallakta. Yönetimin açıklamaları farklı. Halkın böyle bir durumu reddetmesi söz konusu. Bunu da ilerleyen günler gösterecek. Ve Taliban da belki de kadınların son özgür günleri, Afganistan'da, özür diliyorum, Afganistan'da belki de kadınların ve çocukların son özgür günleri olabilir.
Çünkü Taliban'ın açıklamaları özellikle 15 yaşına kadar olan kızların, kız çocuklarının kendilerine verilmelerini istiyorlar. Özellikle dul kadınların da kendilerine verilmelerini istiyorlar. Böyle bir talepleri var. Bakalım önümüzdeki günler nelere gebe. Bir muhabir daha örtünmüş. Zaten o bölgede örtünüyorlardı ama özellikle Taliban'ın girişinden sonra daha da fazla bu durumları görebileceğiz ki belki uluslararası haber kanalları, haber kuruluşları, medya kuruluşları kadın çalışanlarını bölgeden çekip erkek çalışanlarını bölgeye yönlendirebilecektir. Ve bir diğer dikkat çeken nokta ise hakikaten sadece erkeklerin Afganistan'dan yabancı ülkelere gitmeleri. Bu da haliyle ailelerini geride bıraktıklarını gösteriyor. Bu da inanın hiç de hoş bir durum değil açıkçası. Bunu da sizlere söylemiş olalım değerli izleyenler. Evet, Taliban Afganistan'daki ilerleyişini sürdürüyor demiştik. Şimdilik bu kadar. Yeni gelişmeler oldukça yeniden birlikte olacağız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın diyelim.